Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Dün derbiye özel Fenerbahçe Beko Anadolu Efes karşılaşmasını herkese açık bir şekilde paylaşmıştık. yüz altmış üç buçuk üst demiştik günün teklisi olarak. Kazandı. Şans faktörü de yanımızdaydı. Uzatmaya gitti, kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Günün teklilerini görmek için daha fazla katıl butonunun ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda kombine kuponlarımız var, N B A kasası sistemi var. Euroleague menülerimiz, Euroleague kasası sistemlerimiz var. Yani pek çok ayrıcalık katılda. Bu videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak siz de detayları inceleyebilir, uygun gördüğünüz paketlerden, üyeliklerden faydalanabilirsiniz. Bu videoda gündemimiz bir hayli yoğun olacak. Spor Toto Süper Lig'de Fenerbahçe Hatayspor, İngiltere Premier Lig'de Manchester United Nottingham Forest, bunun yanı sıra basketbol maçlarında da yine gündem yoğun. İspanya'dan Liga Endesa'dan Breogan Caso Baskonia, Bilbao Basket Real Madrid, Gran Canaria Valencia ve Fransa Ligi'nden Paris Basket Gravelines karşılaşmaları. Telaffuzum yanlış olabilir, şimdi özür diliyorum. Gündemimizdeki maçlar olacak. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Önce basketbol maçlarıyla başlayalım, ardından futbol karşılaşmalarına biraz daha hızlı değiniriz. Breogan Caso Baskonia Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Breogan on iki maçta altı galibiyet altı mağlubiyet aldı İspanya Ligi'nde. Caso Baskonia ise on iki maçta dokuz kez kazandı, üç kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Breogan'ın iç saha karnesi çok parlak değil, altı maçta iki kez güldüler. Caso Bas-, Caso Baskonia ise beş maçta üç galibiyet aldı deplasmanda. Baskonia çok formda, özellikle Euroleague'de çift maç haftasında. Temsilcilerimiz Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'yu İstanbul'da yenmeleri onların deplasman karnelerini biraz daha parlak hale getirdi Euroleague'de. Zaten öncesinde iç sahada bir galibiyet serileri vardı. Bunu sürdürdüler. Euroleague'de galibiyet serilerini tamı tamına beş maça çıkardılar. İspanya Ligi'nde de çıktıkları son dokuz maçta sekiz galibiyet, düzeltiyorum, son on maçta dokuz galibiyet aldılar. Bu iyi seriyle de yukarılara tırmandılar. İspanya Ligi'nde çok daha tempolu oynayan bir Baskonia izliyoruz. Özellikle Pierria Henry kenardayken Baskonia hücumda temposunu bir hayli yükseltiyor. Bakın Fuenlabrada'ya yüz iki, Gran Canaria'ya doksan altı, Murcia'ya yüz iki sayı attılar, Girona'ya doksan beş sayı attılar. Yani hücum temposundan asla ödün vermeyen bir Baskonia var. Tabi bunda bu sezon takımın rotasyonu da etkili. Marcus Howard ve Darius Thompson ikilisi takımın ana karar verici, karar vericileri noktasında olduğu sürece tempo devamlı yüksek kalacaktır zaten. Ben bu maçta Baskonia kaynaklı yüksek tempolu yüksek skorlu bir maç bekliyorum. İlk yarı yetmiş dokuz buçuk üst denenebilir diyorum.
Bilbao Basket Real Madrid karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi üç sıfırda başlayacak bu mücadele. Real Madrid on iki maçta aldığı on galibiyetle Liga Endesa'da zirvede yer alıyor. Bilbao Basket ise şu ana dek çıktığı on iki maçta yedi kez kazandı. Bu sezon beklentileri aştılar. Bilbao evinde altı maçta dört galibiyet alırken Real Madrid deplasmanda altı maçta dört kez güldü. Real Madrid Euroleague'de Žalgiris Kaunas'a karşı aldığı sürpriz mağlubiyetin, ki sürpriz diyebiliriz buna yani net bir şekilde. Žalgiris çünkü çok zayıf kadrolardan birisi. Evet, evlerinde etkili bir takımlar, Litvanya'da etkili bir takımlar ama zayıf kadrolardan birisi. Sürpriz mağlubiyetin izlerini Asvel'e karşı aldıkları net galibiyette unutturmuşlardı. İspanya Ligi'nde zaten beş maçlık bir galibiyet serileri var ki bu süreçte Valencia karşılaşmasını kazandılar. Murcia'yı farklı geçtiler ve Tenerife gibi çetin bir deplasmanında, deplasmanda Kanarya Adaları'nda altmış yedi seksen kazandılar. Real Madrid'de Walter Tavares oyunda olduğu sürece rakip oyuncuların potaya gitmesi bir hayli zorlaşıyor ki Tavares artık bu sezon kısa savunmasını da çok iyi yapar hale geldi. Ters eşleşmeleri de çok iyi yönetebiliyor Walter Tavares. Ben bu sebepten dolayı Bilbao Basket'in hücumda üretkenlikte zorlanacağını düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda Bilbao Basket yetmiş altı buçuk alt denenebilir. Gran Canaria Valencia karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle yirmi üç otuzda oynanacak bu mücadele. Gran Canaria bu sezon çıktığı on iki maçta yedi galibiyet, beş mağlubiyet alırken Valencia ise on iki maçta altı kez kazandı, altı kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Gran Canaria iç sahada altı maçta dört kez güldü. Valencia ise deplasmanda bu sezon İspanya Ligi'nde yedi maçta aldığı dört galibiyetle bu anlamda iyi takımlardan birisi konumunda. Tabi ekranınıza yansıyan tablo sizleri yanıltmasın, yedi maçta dört galibiyetle zirvede değil aslında Valencia galibiyet yüzdesine bakacak olursak Real Madrid, Breogan, Tenerife üçlüsü altı maçta dört galibiyet aldı. Daha iyi durumda Valencia ve Unicaja Malaga'ya nazaran, tabi Barcelona'ya da nazaran. Valencia çok güçlü bir takım kurdu bu sezon. Euroleague'de zaten mücadele ediyorlar ve Klemen Prepelic geçtiğimiz yıldan takımda kalan oyuncu. Bojan Dubljevic Valencia forması altında on ikinci sezonunu geçiyor. Karadağlı pivot. Son dönemde çok formda, Euroleague arenasında da iyi işler yapıyor. Barcelona karşısında Valencia seksen dört seksen üç kazanırken Dubljevic on dört sayı attı. Öncesinde bakın Panathinaikos karşılaşmasında Bojan Dubljevic yirmi üç sayı attı ve Bayern Münih karşısında Valencia kaybederken de yine Karadağlı oyuncu yirmi sekiz sayı atarak takımının en skorer ismi olmuştu. Dubljevic'in pick and pop oyunlarında bu sezon bitiriciliğini bir nebze olsun yukarı çekmesi Valencia'ya hücumda çeşitlilik sağlıyor. Zaten Bojan Dubljevic pick and pop oyunlarında dışarı açılıp şut atabilen bir oyuncuydu. Aynı zamanda topu da yönlendirebilen bir oyuncuydu. Bu sezon bitiricilik noktasında biraz daha kendini geliştirdiğini söylememiz gerek. Gran Canaria'da Andrea Albicy kenardayken özellikle tempo bir hayli yüksek oluyor. Ben bundan dolayı Andrea Albicy'nin kenarda olacağı ilk çeyrekte üstte, yani ilk beşlere bir bakalım. Tabii ki Andrea Albicy muhtemelen ilk beş başlamaz, ikinci çeyrekte oyuna dahil olur diye düşünüyorum ya, ya da birinci çeyreğin sonlarında. Eğer böyle olursa birinci periyot kırk buçuk üst. Eğer Andrea Albicy ilk beş başlar ise ilk yarı yetmiş sekiz buçuk üst daha değerli görünür. Bu şekilde denemelerinizi yapabilirsiniz. Albicy oynarken tempoyu biraz düşürüyor.
Paris Basket Gravelines karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda oynanacak bu mücadele. Paris Basket on dört maçta beş galibiyet alırken Fransa Ligi'nde Gravelines ise on dört maçta altı kez kazandı. Paris Basket Avrupa'nın en yüksek tempo ile oynayan takımı dersek çok da yanılmış olmayız. Son maçlarında Nancy deplasmanında seksen üç seksen yedi kazandılar. Öncesinde Paris derbisinde eski adıyla Levallois'a, yeni adıyla Metropolitans'a yetmiş bir doksan bir kaybetmişlerdi. Paris Basket'te hücum çeşitliliği yüksek ve tempoda da gayet yüksek. Son maçlarında Nancy karşısında seksen yedi sayı atarak kazanırlarken Kyle Allman on üç, Tyrone Wallace'ın on dokuz sayısı vardı. Jeremy Evans yine ülkemizden de hatırlayacağımız bir oyuncu. O da Paris Basket forması giyiyor. İsmail Kamagate de bu takımın önemli oyuncularından birisi. Ben Paris Basket temposuyla bu maçın oynanacağını düşünüyorum. yüz altmış sekiz buçuk bareminin üst denenebilir diyorum. Manchester United Nottingham Forest karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi üçte oynanacak bu mücadele. Premier Lig'de Manchester United on dört maçta aldığı yirmi altı puanla sıfır averaj dikkati çekiyor bu arada. beşinci sırada şu anda kendisine yer buluyor. Zaten iki maçlarını kazanırlarsa şu anda Tottenham'ı geçerler ama orada Liverpool'un da gerilerden iyi geldiğini söylememiz gerek Aston Villa galibiyetiyle özellikle. Manchester United'da Cristiano Ronaldo krizi tatsız bir şekilde çözümlenmişken Dünya Kupası öncesinde şimdi takımın bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Net bir galibiyet bekliyorum Nottingham Forest karşısında. Şöyle bir bakalım, Manchester United takım iki buçuk üst, takım bir buçuk üst denenebilir. bir yirmi beş, bir doksan sekiz denenebilir. Fenerbahçe Hatayspor. Türkiye saatiyle yirmide oynanacak bu mücadele. Fenerbahçe zirveyi Galatasaray'a kaptırdı bu haftaki mağlubiyetiyle. Bunun reaksiyonunu Hatayspor karşısında göstermek isteyeceklerdir. Hatayspor da Volkan Demirel'le gerçekten iyi bir çıkış yakalamıştı. Fenerbahçe bu maçın net favorisi. Hatay'da yine gol bulabilecek potansiyelde ama bu karşılaşmada. Fenerbahçe yani bu milli aranın ardından, Dünya Kupası arasının ardından çok güven verici bir oyun oynamamıştı Trabzonspor karşısında. İsabetli şutu yoktu. King'in bir direkten dönen topu vardı ama o da isabetli şut sayılmıyor tabii ki. Hazırlık maçlarında aslında iyi bir görüntü ortaya koydular. Serdar Dursun dikkat çekmişti ama Serdar Dursun işte Trabzon maçında yani şans verilmiyor Serdar Dursun'a. Neden şans verilmiyor bunu da anlayabilmiş değilim açıkçası. Sadece Türkiye Kupası maçlarında mı oynayacak bu adam? iki buçuk üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.